Diyorlar binaların üzerinde. Sonra bahar mevsimiydi. Ağaçlar da yemiş vermişler. Biraz yemiş yiyor. Böyle diyor. Enna yuhyi hazihillahu ba'de mevtiha. Ne vakit Allahu Teala bu ölümden sonra bu bağları, bu binayı, bunları ihya edecek. O sırada kudret-i ilahiye ile gözüne bir uyku girer. فَاَمَاتَهُ اللّٰهُ مِئَةَ عَامٍ. 100 sene uykuya dalar. 100 sene. Sümme be'asehu. Ondan sonra uykudan kalkar. Gözünü açıyor. Bakıyor ki memleket mamur. Bu 100 sene uykuya daldığı zaman 70 sene yine harabe kalmıştır o binalar. Asla esası kalmış. 70 sene sonra İran'daki Yahudiler ve İranlılar, İran hükümeti onlara yardım etmiş, onları getirmiş, o memleketi yine 30 sene içinde imar etmişler. 70 sene harabe kalmış, 30 sene çalışmışlar, imar etmişler. Uzeyr Aleyhisselam gözünü açmış, bakmış memleket mamur. Her taraf binalar. Kâle kem lebiste kâle lebistu yevmen ev ba'da yevm. İrade-i ilahiye vakı olur. Ne kadar uyudun? Demiş ben hatta ya bir gün ya yarım gün. Çünkü sabahleyin gelmişti. Düşünmüş, akşamleyin uykudan kalkmış. Eğer bu o sabahın akşamı ise yarım gündür. Eğer dünkü ise bir gündür. Ben yarım gündür uykudayım, belki de nihayet bir gündür. Halbuki belle bis senete amin, 100 senedir sen burada uykudasın. Fenzur ila ta'amike ve şerabike lem yetesenneh. Bak senin yemeğine, beraber getirdiğin yemek. Ve şerabike, bak senin getirdiğin sütüne. Lem yetesenneh, tegayyür bile hasıl olmamıştır. 100 sene kalıyor da bozulmuyor. Vanzur ila himarike. Bir de merkebine bak. Bakıyor ki merkep yok yerinde. Yalnız çürümüş bir takım gemikler var. Gözü önünde o çürümüş olan gemikler, Allah her şeye muktedirdir. Yoktan var eden Allah bu varide mevcut edebilir. O gemikleri düzeltiyor, tamam ediyor, nihayet şekil buluyor, merkep şekline geliyor, üzerine etler hasıl oluyor, deri hasıl oluyor, bir merkep ortaya geliyor. وَلِنَجْعَلَكَ آيَةً لِلنَّاسِ. Seni insanlar için kıyamete alamet olarak bir delil yapacağım, görsünler. İşte kıyamette de kalkmak bundan bunun gibidir. وَانْظُرْ اِلَى الْعَظَامِ كَيْفَ نُنْشِزُهَا لَحْمًا.
Keyfe nunşizuha, bak merkebin gemiklerine nasıl et üzerine getiriyoruz. Sümme neksuha lahma, keyfe nunşizuha, nasıl ki kaldıracağız ve sümme neksuha lahma, nasıl et üzerine halk ederiz. Felemma tebeyyene lehu, ne vakit ki Uzeyr baktı ki merkeb, o kuru olan parçalar merkeb oldu. Kâle a'lemu ennallâhe alâ kulli şeyin kadir. Bilirim ki Allah her şeye muktedirdir. Şimdi böyle olduktan sonra demiş öyleyse ben Uzeyr'in mahallesine girerim. Geliyor merkebiyle beraber, semti biliyordu tabii kendi mahallesi. Geliyor oraya, tanıdığı kimse yok. Yalnız kör, ihtiyar bir kadını görüyor, oraya oturmuş. Diyor ki hanım bu Uzeyr'in mahallesi midir? Evet dedi. Uzeyr nerede? Uzeyr gitti, 100 sene oldu, mahvoldu gitti dedi. E dedi ben Uzeyr'im demiş. Dedi sen nasıl Uzeyr olsun? Uzeyr 100 seneden beri gitmiştir. E demiş öyleyse Uzeyr'in alametleri vardır kadın demiş. Uzeyr peygamber idi, duası makbul idi. Bak benim gözüm kör, muk'idim, yerimden kalkamıyorum. Eğer sen Uzeyr isen dua et, gözlerim açılsın, ben de iyi olayım, sağlam olayım. Bu dua ediyor. Allah Celle Celaluhu her şeye muktedirdir. Peygamberin duasıyla gözleri de açılıyor, kendisi de gençleşiyor. Kadına yakın hasıl olur Uzeyr'dir. Bu sefer Uzeyr Aleyhisselam'ın evine çocuklarına götürüyor. Diyor ki babanız hayatta, Uzeyr geldi. Uzeyr daha simsiyah sakalları, torunları bile beyaz olmuştu diyor sakalları. Ve diyor ki bak Uzeyr geldi. Hepsi tacip ediyorlar. Sonra Uzeyr Aleyhisselam diyor onlara, size başka bir alamet göstereyim. Bilirsin ki Tevrat'ı bilirsiniz ki Tevrat'ı yalnız ben biliyorum, ezber etmiştim. Tevrat Kur'an gibi değildir. Kur'an Azimüşşan kelimesi de manası da Allah'tan münzeldir, kolaydır, hafız olur. Fakat Tevrat beşer kelamına benzer, çoktur ve ezber edilmiyordu. Uzeyr Aleyhisselam'dan başka hiçbir insan Tevrat'ı ezber etmemiştir. Başlamış Tevrat'ı okumaya. Başına toplamışlar. Demişler güzel okuyor ama acaba Tevrat elimizde yok. Bu Tevrat mıdır değil midir? Belki başka şeydir.
Onlardan birisi diyor ben babamdan işittim. Babam da dedemden nakletti. Biz bu memleketten giderken, kaçarken Tevrat bizdeydi. Filan derede bir ağaç var. O ağacın altını kazdık. Tevrat'ı olduğu gibi oraya attık. Dedim eğer Tevrat orada kalmışsa getirin mukabele edin. Gidiyorlar hakikaten çukuru açıyorlar. Tevrat olduğu gibi çıkıyor. Getiriyorlar Tevrat'ı tutuyorlar. Uzeyr Aleyhisselam başlıyor başından nihayetinde kadar ezber okuyor. İşte o zaman Yahudi diyorlar Uzeyr Allah'ın oğlu oldu. Kafir oldular gittiler. O Uzeyr. Ve iz kâle İbrahim Rabbi erini keyfe tuhyil mevta. O mevzu bitti efendim. Ve ey Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine bildir o halleri ki ibret alsın. Kâle İbrahim, İbrahim aleyhisselam rica etti Cenab-ı Hak'tan. Dedi erini keyfe tuhyil mevta. Ya Rabbi ölüyü nasıl diriltiyorsun da bana göster. Kâle evelem tu'min. Cenab-ı Hak emretti ya İbrahim senin imanın yok mudur ki ben ihya ölüleri diriltiyorum? Kâle bela ya Rabbi imanım var. Velakin liyatmainne kalbi. Kalbin itminanı, mutmain olsun diye. İnsan acaba ben kisemi getirdim mi getirmedim mi? Bilir ki kiseyi cebine koymuş fakat bir de elini üstüne koyuyor. İşte mutmain olmak için. Yani çok zaman öyle olur. Mutmain olmak için diyorum. Şimdi buyurdular ki Kâle fekuz erba'aten mine't-tayri. Allah'ın emridir İbrahim Aleyhisselam'a. Dört tane kuşu al. Fesurhunne ileyke yanına getir. Sümme ec'al alâ kulli cebelin minhunne cüz'a. Onları kes. Başını yanına al. Onların vücutları parça parça yap, kıyma gibi yap şeyle, kendi kanatlarıyla falanlar bir kül olsun da bir kıyma. Her ala rivayetin dört tane dağlar vardı etrafta. Her dağın başına bir parça o kıymayı koy. Sümme ec'ale alâ kulli cebelin minhunne cüz'a. Her dağın başında o kıymeden biraz koy. Sümme ed'uhunne yatîne sa'ya. Ondan sonra çağır Allah'ın izniyle. Allah'ın iradesi var ey kuşlar hayat bulup geliniz de. İbrahim Aleyhisselam da emri ilahi tatbik etti. Dört tane kuşu buldu, başlarını kesti yanına koydu, vücutlarını parça parça yaptı, kıyma gibi yaptı, hepsini karıştırdı, bir kül oldu. Ondan sonra dörde taksim etti, dört dağın başına koydu. Ondan sonra innallâhe emrekunne, Allah emrediyor, geliniz diyor. Baktı ki kudret-i ilahiye o kıymelerin içinde bir hareket hasıl oldu, ayrılma.
Dört tanedir ya, her bir kuşun eti ayrıldı, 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 birbirine geldi. Tam tamına herkesin eti yerinde o kuş oldu. Olduktan sonra kafasız olarak İbrahim Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Oradaki kafasını alıyor, hazır bir kuş. Ve alemennallâhe azizun hakim. Biliniz ki Allah kuvvet-i kudret sahibidir. Şimdi burada Mevlana'nın da verdiği tefsiri okuyalım. Bu kuşlar hangi kuşlardır? Ve bu kuşları neye intikab etmiş? Bu kuşlar diyor ki bu tutavu sessiza gastu hurus in misali çâri hulken der nüfus. Biri kazdır, biri tavustur, biri kargadır, biri hurustur. Hurus, karga, tavus, kaz. Peki başka kuşlar, Cenab-ı Hakk'ın çok kuşları var. Bunları neye intikab etmiş? Bunların kesmesine neye emretmiş? Bunların hepsinin birer pis ahlakı vardır. Beşerde de bu ahlaklar mevcuttur. Bu ahlakı kesmek için kesmeye işarettir. Böyle beyan ediyor Mevlana. Diyor ki tu halil vakti ey hurşid hiş inçihar atyar rehzen ra bikuş. Ey zamanın halili Müslüman, sen şimdi bu dört kuşu öldür. Çünkü bu dört kuş rehzendir, yol verir, katı tariktirler. Zan yeki tenşid makamı çarıfu, namişan şud çarı murgı fitnecu. Bu dört kuş fitne sahibidirler. Onları kendi vücudunda var, beşerin vücudu içinde. Onların ahlakını öldür. Onların ahlakını öldürmeye işarettir. Bu tutavu sestizâ gastu hurus in misali çârı hulken der nüfus. But kaz. Kaz hırsa işarettir. Kazın dümü daima içeride. Düşünmüyor, kuru mudur, temiz midir, pis midir? Daima pislik içinde bulunuyor. İnsanlarda da bu arzu bulunuyor, bunu temizlemeli. Gel cihan pır bağı, gel cihan bağı pır az nimet şevet, kısmeti muşu ve mar hem haki şevet. Dünya nimetle dolarsa, yılanın ve sıçanın kısmeti toprak olur. Bu kaz da böyledir. İkincisi tavus.
Amedî meknun be tavus-i dureng, ku kuned cilve berayı namuneng. Cilve yapıyor. Güneş karşısında böyle kendine baktığı zaman rengarenk zuhur ediyor, benim bu diyor. Kibr-i azamet başlar. İşte bu insanlarda da mevcuttur bu numune. Bunu içinde kesmek lazım gelir. Himmeti o seyri halk az hayr şer ve netice faide an be haber. Tavusun himmeti halkı avlamak. Herkes maşallah ne güzeldir desin. Başka bilmiyor bunun faydası var mı yok. Dördüncüsü, üçüncüsü kâkı kâkı nare-i zâg-ı siyah daima başad be dünya ömrü. Siyah olan karga da uzun ömür ister. Harabelerde yaşıyor. Harabelerde yaşıyor, mamura geçmiyor, uzun ömür istiyor. Uzun ömür istiyor ama ne için? Ömür saadet için ise iyi. Allah için, Allah'ın ibadetinde sarf olursa iyi. Ömür fenalıkta sarf olursa ne kıymeti var? Ömrüme gün her duba hak hoş biyet, be huda abi hayat ateş biyet. Ömrü hayat Allah ile olursa güzeldir. Allah ile olmadıktan sonra ateş olur. Zindagi ahmet berayı bendegi, zindagi be bendegi şermindegi. Hayat kulluk için vermiş Allah. Kulluk olmadıktan sonra Allah'a o zindaginin ne fayda var? Dördüncüsü horozdur. Horozun da şehveti meşhurdur. Şehveti yestan horozu şehvet perest, zan şerabı zehrina kuca cemest. Şehveti diğer hayvanlardan çoktur. Bir sürü şeylere, tavuklara bir horoz kafi gelir. Halbuki şehvet hayvanata da zarardır diyor. Gerne behbi nesli bu di ey vasi. Eğer beşerin, beni beşerin nesli çoğalmak için olmasaydı, Adem azmen geçli kerdi hutbesi. Adem babamız bile hayatında kendini